Ulan insanlık ölmüş kardeşim ya. Bizim evin evden beri yürüyorum. Kimse de beni almadı arkadaşlar. Neyse gidek de tır alak çıkak buradan. Bu ne lan böyle pembiş pembiş. Şuna bak, sevgi yumağı gibi tır ya. Oy yoruldum be. Bizim tır nerede acaba? Lan Muhittin bizim tır nerede? Aa ne diyorsun sen? La bizim tır nerede tır? Böyle şöyle. Ulan ne diyorsun Allah rızası için, bekle yanına geliyorum ya. Bizim tır nerede? Aa şu arkadaki man hangisi bakayım? Şu kırmızı dorseli mi? He he o. Tamam anahtarını ver de ben gideyim. Eyvallah sağ olasın. Ulan kardeşim kırmızı hafriyat dorsesi mi olur? Ona lan öyle içimize kepçe girmiş ya. Bizim tır bu arkadaşlar. Madenden bu manla çıkacağız inşallah. Böyle eski kasa. Arkasında kırmızı hafriyatı var. 400 beygirlik güzel bir şirket tırı. Şöyle ben bir içine geçeyim. Bu ne lan böyle? Ayak kokuyor ya. Şöyle koltuğumuzu da ayarlayalım da arkadaşlar daha rahat süreriz. Kontağımızı açalım. Haydi bismillah diyerekten marşımızı yapalım. Ulan araç kaç bin kilometrede? 791 bin kilometrede. Gerçekten bravo. Hoş geldiniz arkadaşlar. ETS2 Multiplayer Promos'tayız. Madenden çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere bize bayağı bir eski araç vermişler. Tek seferlik iş kısmından aldım ben bunu. Yani araç gerçekten benim değil, şirket aracı. Onu da söylemiş olayım. Bayağı bir dikkatli olmamız lazım. Gelin hocam gelin. Ben sizi bir salayım, ondan sonra gideceğim. Hocam niye gidemiyorsun sen? Allah rızası için şunun renge bak ya. Dönder bakalım şuna bak. Bu ne lan böyle? Ay neyse arkadaşlar fazla bakmayalım. Şöyle bir yavaştan devam edelim. 400 beygirlik eski kasamanla madenden çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Arkamızda da şöyle tatlış tatlış bir hafriyat var. Yalnız hafriyatlar genelde sarı oluyordu ama bana kırmızı vermişler ya. Sana kırmızı çok yakışıyor lan. Bu araç bayağı bir bağırıyor. Bu araç bizi rampada bırakır. Ben size söyleyeyim. Hocam beni bir sal, rampa çıkıyorum. Eyvallah sağ olasın. Bak adamda para var, huzur var. Görüyor musun adamın tırı? Zengin işi kardeşim. Eyvallah. Biz de ne yapalım? Şu anda tırımız yok. Böyle bir şirket paket manla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bayağı zorlanıyor bu arada. Önümüz şu anda açık. Sunucuda 8 kişi falan var bu arada. Ne olacak ne bitecek hep birlikte göreceğiz. Araçta yılların eskimiş bir kokusu var arkadaşlar. Böyle ter kokusu, ayak kokusu, sigara kokusu. Bu ne böyle ya? Galiba bu 800 bin kilometreyi de bu maden yolunda yapmışlar gibime geliyor. Aracın çünkü çekişinde falan birazcık sıkıntı var. Kazalı da olabilir bu ha, ben size söyleyeyim. Rampada kalacağız. Hadi be yapabilirsin. Eyvallah dostum. Karşıdaki de bekliyor sağ olsun. Lan baksana milletin tırları afilli mafilli, bizimki de tam bir fakir şirket paket. Eyvallah. Hafriyatçının halinden hafriyatçı anlar abi. Yokuş çıkan adam her zaman yol vermen lazım. Hani ben bu tırla yokuşta rampada kalırsam aa töbe kalkamam. Tır zaten eski. Burada kalma lütfen kalma. Çıkamıyoruz arkadaşlar. Ha gayret yapabilirsin man, sana güveniyorum. Karşıdaki bekle be. Zaten bayağı bir çıkmakta zorlanıyoruz. Karşıdaki gelme. Gelme abi. Ya gelme ya. Ulan göz göre göre geliyorsun. Nereye geliyorsun? Ha rampada kaldık. Ne olacak şimdi? Allah Allah. O adam da orada çarpıldı. Aceleniz ne ki zaten öyle yapıştırıp basıp geliyorsun. Öyle çarpılırsın işte. Kalkmakta zorlanıyoruz. Yani burada durduk işte ise. Biraz daha geride dursaydık töbe kalkamazdık arkadaşlar. Aracı da yeni yeni tanıyoruz. Yapacak bir şey yok. İnşallah yolda bırakmaz bizi. Her an motor arızası verip hararet yapıp yolda kalabiliriz. Gel üstüme gel gel. Yalnız araçtan navigasyon da yok arkadaşlar. Allah'a emanet girmeye çalışıyorum. Karşıdan gelen var mı? Yok. Gerçekten bravo. Videonun başından beri bir eksiklik var. Onun farkındayım. Ama ne eksik olduğunu bilmiyordum. Araçtan navigasyon eksikmiş arkadaşlar. Gerçekten bravo. Yani karşıdan gelen de Göremeyeceğiz. Ne olacak ne bitecek hiçbir fikrim yok. Şöyle bir dörtlerimi yakacağım. Beni sollamak isteyen sollasın. Araç gitmiyor, yemiyor çünkü. Arkadakiler siz geçin beni, araç yemiyor. Şuna baksana arkadaşlar, rampada bayıldık, öldük. Bizim öndeki sal dorseli Oğuz bir bana vur demiş. Şöyle bir vurayım. Ha gayret, iyi iyi çıkabildin. Oo, dikkatli ol. Karşıya yol verdik. Şimdi biz de gideceğiz inşallah. Yalnız ilerisi bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Sıfır kamerasıyla birazcık baktım. Evet, gerçekten bravo. Burada yine bir yol verme kavgası var. Şaşırdık mı? Hayır. Şöyle bir sağ tarafa yanaştıralım abi kendimizi. Hocam birbirinizle niye inatlaşıyorsunuz ki? Biriniz geri alsın, yol verin gidin yani. Bu kadar basit. Abi Volvo sen şöyle kendini bir yerlerden at git. Hadi bakalım. Çözüm üretmek lazım. Beklemek çare değil. Önümüz açıldı arkadaşlar. Karşı bize bir yol veriyor. Şöyle bir devam edelim. Herkes madene geliyor bu arada. Ulan gerçekten şaşırtıcı. Adamlar yol veriyor ya. Vallahi bravo. Daha fazla maden videosu için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kırmızı Scania'da yol verdi. Eyvallah dayıcım, sağ olasın. Burada yine bir karşılıklı yol verme yok ve ortalık birazcık karışmış gibi. Şuralarda bakalım abi. İyi iyi gideceğiz. Bak herkes madene geliyor. Bizim yolumuz birazcık açık gibi yani. Gidişimiz daha rahat olabilir arkadaşlar. Şuna bak ya. Masum masum bakıyor man. Yalnız çok eski arkadaşlar. Kilometresi de bayağı bir yüksek dediğim gibi. Ama helal olsun. Araç rampalarda falan kalmadık. Güzel bir şekilde çıktık. Şükürler olsun ki devam ediyoruz. Ben de radyoyu açtım. Müzik dinleye dinleye gidiyorum. Ne yapayım kardeşim? Milletin tırlarına bir baktım. Arkadaşlar millette para var, huzur var ya. Adamlar yeni kasa tırları almışlar. Kromlarını takmışlar. Ledler falan var ya. Hepsi havada uçuyor. Adam trafa gibi geziyor. Biz de burada fakir fakir daha navigasyonumuz yok. Şuna bak be. Lan kardeşim navigasyonsuz tır mı olur ya? Bu arada chatten selam verenler var. Aleykümselam. Köprüyü de bir geçelim. Vallahi navigasyonsuz madene geleceğim de hiç aklıma bile gelmezdi. Ama şirket tırı olunca navigasyon yok, o yok, bu yok. Gerçekten bravo. Aleykümselam, eyvallah. Yapıştır ki bizim önümüz açık. Önümüz açık olduğu için biraz böyle hafriyatçı gibi davranırız. Yapıştırırız gideriz abi. Bu adamlar gemi götürüyor. Madende geminin ne işi var Allah rızası için ya. Wow, durduk durduk, sıkıntı yok. Hadi adam sıfır tır götürüyor anlarım. Madendeki tırlar gördüğünüz üzere bayağı bir eski. Ulan geminin ne işi var kardeşim ya? Olan var olmayan var kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyan var doymayan var kıskanırlar. Anın keyfini yaşamaya çalışıyoruz. Eğlenmeye bakıyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Ulan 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 ulan! Ne oldu lan burada? Adam C4 gibi patladı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Allah Allah. Ne oldu kardeşim burada ya? Ne olduğunu anlayabilen var mı arkadaşlar? Ben anlamadım <laughs> şahsen. Chatten de diyorlar ne oldu diye. Ben de anlamadım. Dur beni bir salla. Ben ekmeğimdeyim. Ben gideyim. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Aleykümselam. Selam verenler var. Selam olsun hepinize. Yapıştır ki hadi bakayım. Ulan kardeşim bayağı bir FPS'imiz düştü bu arada. Bayağı bir kalabalık. Hadi bakayım. Yapıştır ki. Adam bomba gibi patladı. Böyle bir şey olabilir mi ya? İyi ki bize bir şey olmadı arkadaşlar. Şirket tırı falan ondan sonra sıkıntıya gireriz ha. Bizim önümüz açık diyoruz ama biz gidemiyoruz. Biz niye gidemiyoruz Allah rızası için? Bunlar ne yapıyor burada ya? Hocam işte gitmeyen viraja yol verme Vermezlerse olacağı tamamen bu oluyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Neyse bu birazcık daha ileri alıyor. Biz de devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Şükürler olsun devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yolda en büyük eksiklik empati. Hani empati yapacaksın. Ben oraya girersem ne olur? Yol tıkanır mı? Kendini karşındakinin yerine koyarsan hiçbir sıkıntı olmuyor. Neyse sıkıntı yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Önde bir duruyoruz galiba. Lan devam ediyoruz dedik durduk. Bak görüyor musun? Virajın haline bak. Hani ön taraf gitmiyorsa viraja girmeyeceksin ki yol kapanmasın. Gerçi millet de tek dorse olduğu için fazla bir şey yok da. Hani önceden 2-3 dorseyle millet viraja giriyordu. Viraj tıkanıyordu. Şu an dorseler tek olduğu için öyle bir sıkıntı da yok. Şuradan ben şöyle güzelce bir döneceğim. Biz zaten hafriyatız abi. Küçücük bir şeyiz. Bizim kimseye bir zararımız yok. Hadi bakayım yapıştır ki. Ulan madende beleş baklava falan mı dağıtıyorlar ya? Herkes madende kardeşim. Hadi bakayım remixle kop kop. Yoldaki tırlara baka baka gidiyorum. Dediğim gibi şu an madenin tek fakiri biziz. Ya millet kromlu, ledli medli. Trafo gibi geziyor ortalıkta. Biz de fakir fakir gidiyoruz. Allah rızası için bir tane navigasyonu olan varsa bana versin ya. Köprüde bir yol vereceğiz galiba. Şöyle bir duralım abi. Hani gerçekten bizim yolumuz açık. Gitmemiz lazım. Ama böyle salak saçma sebeplerden dolayı bekliyoruz. Oo yoy çıldır. O ne lan öyle? Aa lan buradan çıkarsam vallahi şaşırırım. Bak adam yürümekten geldi arkadaşlar. Şimdi buradan çıkmaya çalışıyor. Vallahi çıkarsa şaşırırım. Hadi biz de gidelim. Devam et öndeki. Hadi bakalım. Ama senin götürdüğün trene sokayım. Git artık ya. Dakikalardır bunu bekliyor. Sağdan giriyor olmuyor. Soldan giriyor olmuyor. Madem bu treni götüremiyorsan niye aldın kardeşim ya? Çinli hala uğraşıyor. Evet gerçekten bravo. Çinli'nin Allah belasını verdi arkadaşlar. Git artık git, lanet olsun. Takılma. Ya yine takıldı. Lanet olsun ya. Neyine inatlaşıyorsun? Neyine geri gidiyorsun, ileri gidiyorsun? Defol git artık ya. Şükürler olsun ki diyor. Abi bizi bir salın. Evet gerçekten bravo. Bu da geliyor. Gel abi gel. Gir. Takma da ne yapıyorsan yap. Gelin gelin gelin. Beleş baklava dağıtıyoruz ileride. Gel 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 gel. Şükür hadi git de senden sonra da biz gidelim. Yani şu yol bir kere de değişmez mi? Bir kere şaşırmaz mıyız ya? Gerçi videonun başında birazcık şaşırdık. Adamlar yol verdiği için. Yani bir taraf verse bir taraf vermiyor. Oo, niye duruyorsun dayı oğlu ya? Öndeki arkadaş biraz zor döndüğü için aniden bir durduk ve ben de girdim. Yapacak bir şey yok. Allah tren kazası vermesin diyerekten yolculuğumuza devam ediyoruz. Hadi bakayım yapıştır. Adamlar eskortluk yapıyor. Görüyor musun abi? Adamlar Skoda'yla eskort olmuş gidiyorlar. Siz bunları nasıl beceriyorsunuz? Nasıl bunlar böyle şeyler oluyor? Hiçbir fikrim yok. Evet gerçekten bravo. Kicklendik arkadaşlar. Kicklendiğimize göre ben şu tüneli bir geçeyim abi. Ondan sonra devam ederiz. Ulan madem kicklendik uzun süredir de 20'a girmiyorduk arkadaşlar. Şöyle de bir 20'a selam verelim kardeşim. Bak. Oh hadi bakayım yapıştır ki. Ulan bu ne lan böyle, bunun kafası yok. Lan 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 bize ne oluyor kardeşim? Oo, o kadar da kendimi Ghost Mod'da kenara aldım. Adam yine arkadan geçirdi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi devam ki. Bir önceki adamın kafası niye yoktu ya? Neyse bu bizi pek fazla alakadar etmez. Direkt kafasız tren gidiyor arkadaşlar. Böyle çöf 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 diye diye. O ne lan öyle? Ananı avradını, Audi değil mi lan o? Audi arıyor burada. Aa, oyuna Audi mi gelmiş? Harbiden maden yoluna da Audi'yi sürmezsin be kardeşim. Güzel duruyor da. Bayağı bir beğendim. Bizim araç yine zorlanıyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. 800 binde. Aleykümselam. Eyvallah. Burada bir karşıya yol vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bakayım bu Audi mi? Bu Skoda. Evet.
Bu Audi değil. Araç gerçekten çok bağırıyor bu arada. Çıkmakta zorlanıyoruz. Kaç modelse artık. Eyvallah sağ olasın. Kırmızı dorsemizde yolculuğumuz devam ediyor. Dorseyi biraz önce geçirdiler arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama sıkıntı yok. Araç hala sapsağlam bir şekilde devam ediyoruz. Biraz önceki o patlayan bombada biz havaya uçmadıysak daha bize bir şey olmaz da araç çıkmıyor bu arada. Şöyle bir dörtlerimi yakayım abi. Geçmek isteyen varsa geçsin. Karşıdan gelen var mı? Onu da göremiyorum. Bende navigasyon da yok. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Oğuzhan abi çekmiyor mu demiş. Evet gerçekten çekmiyor bu arada. Şöyle bir sana da evet yazayım. Yani şirket tırı bu şekilde arkadaşlar. Hani gördüğünüz üzere beygiri falan düşük. Kilometresi yüksek. Araç Allah'a emanet gidiyor. Navigasyon desen zaten yok. Gerçi navigasyona da gerek yok. Herkes yolunda kardeşim de. Hadi bakayım yapıştır ki. Bak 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 adamların aynası bile yok. Daf değil ondan demiş. <laughs> Şirket tırı ya, ondan sana da selam olsun lan. Ne yapıyorsun ya? Allah seni kahretmesin. Adam üstüme geliyor. Ana adam kafadan girecek, böyle bir şey olamaz. Maşallah dediğimiz 2 dakika yaşamıyor. Sağ salim geldik dedik. Adam az kalsın bizi uçuruyordu kardeşim. Hocam gerçekten bravo. Burada niye bekliyorsunuz? Şuna bak, her taraf tren kaynıyor ya. Abi madene demir yolları falan mı kuracaksınız? Siz ne olsun istiyorsunuz? Biri gemi götürüyor, biri tren götürüyor. Siz nasıl bir psikopatsınız ya? Ve bakıyorum hepsi de Çinli. Şuna bak, Çin bayraklarını da asmışlar. Ay sinir stres sahibi adamım ben. Şuna bak, gördüğüm her tarafta tren var yeşil yeşil. Allah rızası için girmeyin artık da bir gidek ya. Buna bak, yine trenliler giriyor. Bak bir de bu da Çinli ya. Gel lanet olsun gel, bana dokunma yalnız. Bak şunun gelişi bir kere offside. Böyle bir geliş yok kardeş. Dokunma bana, dokunmadan git şirkettir. Eyvallah eyvallah. Bir de korna basıyor. Aleykümselam. Takashi misin, Yakuza mısın, nesin? Buna lan böyle karabasan gibi. Yolu direkt git al abi. Sen burada beklediğin sürece bunlar sana yol vermezler. Bak hala geliyorlar. Gir abi, gir gir gir. Ben de gireceğim. Bu ne lan böyle? Yol ver ver nereye kadar kardeşim ya? Allah Allah. Ha, bekleyeceksin kardeş. Yapacak bir şey yok. Sürekli ver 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 olmuyor arkadaşlar. Geleceksin böyle yolu zorla alacaksın. Başka bir çaresi çözümü yok bu işin. Abi karşılıklı yol verelim diyoruz. Gerçekçi bir şeyler olsun diyor. Yok. Biz veriyor, karşısı vermiyor. Ulan ETS2 tır simülasyon oyunu adamlar tren simülasyonuna çevirdi. Böyle bir şey olamaz ya. Şükürler olsun ki şu maden yolundan da artık çıktık kazasız belasız. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Aleykümselam. Yani şaka maka gerçekten biz bu araçla madenden iyi çıktık ha. Yolda falan da kalmadık. Gerçekten bravo. Ulan ulan yatacağız yatacağız yavaş yavaş. Eve de geldik zaten, yatmaya da gerek yok. Şöyle bir evimizin önüne çekelim abi. Oy gerçekten bayağı zorlu bir yolculuk oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.